Bir oda içerisindeki masa üzerinde olan bu küçük insanların kaderi aynı oda içerisinde bulunan yaşlı sakallı bir adamın iki dudağının arasında olduğu anlaşılıyor.
I didn't say he could do that.
Bu yaşlı adam yanında bulunan uşağa çeşitli talimatlar vererek insanlar üzerinde etkiler oluşturuyor.
They're parched. <laughs> Get so excited over
Beklenmedik bir şekilde küçük insanlar normal zamandan çok çok önce ateşi bulurlar.
Jeffrey, what's that little chap doing that stick for hours? Ah, Jeffrey, I didn't say he could do that. What bloody period is this?
Yaşlı adam bunu içine sindiremez ve uşağa ateşi söndürmesi talimatını verir. Yaşlı adam o kadar öfkelenmiştir ki küçük insanları korkutarak mağaralarına girmeleri için zorlar. Biraz zaman geçtikten sonra insanların içgüdüsel merakları devreye girdikten sonra dışarıda her şeyin normal olup olmadığını kontrol etmek isterler.
Say
I believe it's rain.
Fakat bu sefer de kuraklık baş göstermiştir. Yaşlı adam bu sefer uşağına yağmur yağdırması talimatı verir.
they're parched.
God the merciful.
<laughs> Get so excited over the teenage.
Yağmur o kadar çok yağmıştır ki kuraklık bitmiş, ekinler yetişmeye başlamıştır. Fakat bu durum yaşlı adamın hoşuna gitmemiştir.
Release the plague, Jeffrey.
Sir?
Release the plague.